Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Spider Fighter üçe de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Havada vurulduk ya. Hop. Gel gel gel. Gelme gelme, vazgeçtim. Spider-Man. Gel gel. Gelin. Hop. Ya ben bir şekilde hem şey yapıp hem de atıyordum. Nasıldı o? Hatırlayanlar var mı? Hemen. Neyse hemen dövelim de şunlara. Radar var. Ya çekip atıyordum. Hadi görüşürüz. Tamam, ve bunu siz hak etmiştiniz bile. Bir anda Iron Man. Hop. Böyle bir duruş şekli, şekli var mı? Öldü. Evet, buraya çıktım. Spider-Man'le gitmek en iyisi. Aa. Iron Man. Spider-Man. Hemen. Tamamdır. Bu yüzden Spider-Man'le gidiyordum. Ne yapmam lazım? Ha, basmam lazım. Durdurdum. Evet. Evet. Şimdi ben bu arabaya mı bakayım yoksa başka bir yere mi gideyim? Ha, burada suçlular varmış ki. Acil.
Ya ben buraya çıkmak istemedim ki. Ama neyse. Radarda bir şey var da. Oo, bu ne? Yok. Şimdi hepinizin işini bitirdim var ya. Spider-Man'e bulaşan karşısında Iron Man'i bulur. Gel gel. Gel bakayım. Hop. Bu kadar basitti. Evet. Hemen gitmem lazım. Uçamıyorum. Uçamıyorum. Niye uçamadım? Daha da mı uzağımda kaldı? Niye ya? Nerede bu? Heh. Tehlike diyor. Ya aha, silahları aldım. Fırlattım silahı onlara. Başka bir şey yok mu fırlatacak? O silahı al, alıyorum, fırlatıyorum. Seni de alırım. Eyvah, Iron Man. Radarda bir şey var. Spider-Man'den bunu istemezdiniz. Gelin gelin. Hop. Şu silahlı nerede? Alın. Bunu çoktan hak etmiştiniz. Hemen hepinizi birden öldürürüm ha. Hemen. Ya ben şimdi buna vurdum, ne olacak? Aa. Spider. Al şunun elindekini. Vur. Al şunu. O gidiyor silahını almaya. Sizleri çekerim ben de yanıma. Hayır, ben gittim. Ben olmaz. Fıracağım ha kafanı da kafanı da bununla. Aa, Iron Man. Vurma. Spider-Man. Hop. Aa. Spider-Man'den ters köşe geldi.
Ben şu elimdeki silahı alayım. Hepinizin kafasını da parçalayayım. Şimdi o silah. Silah ver bana, silah. Demek öyle. Ya ben Iron Man'le uçma özelliğimi kaybetmemişim. Gel buraya. O olmadı ya. Aa, alırım o silahı. Kafanda parçalarım ha. Hadi. Gel. Son noktayı koyduk. Evet, hemen gidelim. Oo, burada kesinlikle Iron Man'e ihtiyacımız var. Bekle, Spider-Man'de şu Oo, silah var elinde. Silah nerede? Aa. Bu çok zor. Gel gel gel. Var ya, vururum ha. Aa. Yanlış. Hemen. Ya o Spider-Man, al şunların elindeki silahı. Al. Alamıyor Spider-Man. Aa. Alamıyoruz. Nerede onun elindeki silahı almayacağım da ben ne yapacağım ki? Hop, kafanı da parçalayacağım. Ya ben üçlü roket atmıyor muydum? Ha, hatırladım nasıl olduğunu. Gel gel. Hop. Böyle çok basit. Aa, hop. Gel bakayım. Gel bakayım. Bu kadar basitti. Evet, şeyi aldık. Halkı. Halkla yürüyeceğiz mi? Herhalde evet. O, biz oraya çıkamayız ki halkla. Hemen Iron Man. Yanlış. Hop.
Şu aşağıda da bir yerde varmış. Oraya mı gideyim? Oraya gideyim ya. Gelin gelin. Hiçbirinize acımam ha. Hulk herkesi döver ha buradaki. Hulk'a bir şey, bir şey yapmamız çok zor. Ha, demek öyle ha. O zaman şöyle olmadı. Hop. Yön değiştiremiyor muyuz? Yeah. İşe de yaramıyormuş. Basitti. Basitti. Evet, hemen Hulk'ın şeylerini açalım. Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Bunu açayım. Bunu açamıyorum. Burada. Şimdi biz oraya nasıl çıkacağız? İlla ki bir yerde Iron Man'i kullanacaktık ya. E bunlar mı? Ben bunları iki tokatlarım geçerim ha. Özellikle de Hulk var burada. Onun da hatırlatmasını yapayım. Ha. Oo. Hulk'ın yeni bir özelliğini buldum. Bekle, aa, Spider-Man. Al şu ya, şunu. Hop. Ha, şu yerdeki şeyi alsan olmaz mıydı? Neyse. Hemen Hulk'la tepeye tırmanmam lazım. Hop. Biraz daha. Hop. Biraz daha. Bu sefer nereye tutunacağım acaba? Aa. Tamamdır. Vur şunu. Aa. Gel sen iki dayak yedin ha. Dayak makinesi edeceğim ha. Uu. Çok basitti. Evet. Spider Friend aa, bir şey diyor ama. Neyse ben koşarak gideyim de.
Bayağı bir koşmamız lazım. Aa. Tehlike var burada. Adamlar tir tir titriyor. Ama güneş var. Hadi hadi hadi. Hadi. Spider-Man. Vur onunla kafalara. Spider-Man evrim geçirdi herhalde. Bir şey oldu. Adamlar öldü herhalde. Birisine bir taş atayım da düzelir belki. Yok demek mi lazım? Adamlar alevli malevli, malevli bir şey oldu ya. Hmm, alalım bunu. Hemen gidelim. Burada ne olmuş? Ben niye pizza dağıtacağım ki şimdi? Çok hızlı koşuyorum ha. Araba kadar hızlıyım. Hemen pizzaları bırakalım da. Kime bırakalım? Iron Man'le alakası var ya. Al Iron Man. Bir önceki bölümde de yapmıştık bunu. Pizza. Pizza adam. Pizzacıyım ben. Pizza vakti diyoruz. Bu binaya mı? Hangisine ya? Ya olmadı. Tırmanamadık. Hop. Hemen. Biraz daha. Hadi. Son olarak. Bu kim ya? Tanımadığımız birisi. Aa, saniyesi var. E o zaman ben bunu Iron Man'le yapayım hemen. Halka dönüş. O sanki halkla, halk getirmiş gibi. Aa, son anda yetişti. Zar zor bile olsa yetişti. Nasıl olduğunu hiç ama hiç bilmiyorum ha. Herkes pizza yiyor ama biz diyemiyoruz. Hemen gidelim. Hmm.
Bu binayı mı basmış? Neyse hemen gideyim de. Hop hop. Ya bu biraz önce bizim pizza bıraktığımız bina değil mi? Şimdi hepiniz ayvayı yediniz ha. Yumruk savaşı gelin. Bakın bakın. Yeni aldığım özelliğe bakın. Hatırlıyor musunuz? Bir oyun kendi kendine koşmaya başladı. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki şey Spider Fighter üç değil de iki diye bir tane oyun vardı. Onu oynuyorduk. Onda almıştık bu özelliği. Basılı tutuyorduk. Ya yeter. Lütfen Iron Man kullanabilir miyim şurada? Lütfen. Heh, tamam. Şimdi gelin bakalım. Hop. Kaç. Zaten işe de yara işe yaramaz ki. Hop. Hadi görüşürüz size. Evet hemen gitmem lazım. Görev beni çağırıyor. Defeat the Bandits. O kim ya? Bak yine kendi kendine gitmeye başladı bu. Burada değil, burada değil. Buranın arkası aynen. Aa, izin vermiyorum. Şimdi bunun içindeki adamlar kim? İçinde de birisi var mı onu bile bilmiyoruz ki daha. Evet, bu binaya tırmanacağım herhalde. Aynen. Bu bina çok büyük değil mi ya? Ben buraya tek biriyle savaşmak için mi geldim? He, bunu biliyorum. Bir önceki şeyde de vardı. Hop. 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 Aa. Bir önceki oyunumuzda da vardı. Spider Fighter ikide. Spider Fighter ikiye devam etmemi istiyorsanız ederim. Yani bunu uzun bir sıradan sonra attım da üçünü. Oo, sıkıntılı bu kız. Hatırlıyorum.
Hop, öldü. Evet, gideceğiz. Bu son elimiz arkadaşlar. Ben şimdiden de diyeyim, videoyu beğendiyseniz like atmayı. Bunlar tiril tiril titreyen, bunlarla uğraşmayalım. Artık uğraşacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni özel güç aldım. Bildirimleri de açın. Ama beğendiyseniz yapın. Hemen şunları öldürelim. Ben şimdiden söyleyeyim. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bekle. Görüşmek üzere. Görüşürüz.